Tevazu ve mahfiyeti bir defa o iki buçuk sene yakın dershanede bulunmak e, nimetinin çerçevesi içerisinde diğer kardeşlerimiz de şahit, el birliğiyle hepimiz çalıştık. Bütün bu hatıralara diğer arkadaşlar da muttali olduğu derecelerde bilmişler ve biliyorlar. Ee, biz emir sigasıyla bir konuşma duymadık. Kat vasla emir sigasıyla konuşmadı. Ee, Konya'dan anlatayım. Liselilere hizmet ederken bu sonradan hatırıma geldi. Muşambayı öyle silerdim ki e, ağzıma şey yapsam o şekilde kontrol eder. O kadar temiz olurdu. Liseliler gelirdi. Liselilere derdim ki sizler masumsunuz. Masum bir yaştasınız. Ben bu yaşta günahlarım var. E siz benden üstünsünüz. Siz benden üstün olduğunuz için benim sizin ellerinizi öptükten sonra derse başlamam lazım. Yoksa feyiz alamayız diye birer birer <clears throat> o liseli gençlerin ellerini öptükten sonra derse başlardı. Ve tavsiyesi üç yaşındaki bir çocuğa dahi meyl tefevvuk hissi ruhunda ve kalbinde hissetmemek. Evet, daha anlatılacak çok şey var. Ben burada kısa kesiyorum. Bir yarım saat daha olsa bitmeyecek. İnşallah ilk söylediği hariç nurdu. Tamamen nur olarak aldım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Siirtli Terzi abinin evinden Perşembe günü çıkmışız. Evimdeyim, daha yeniyim. Bu elbiseyi sana giydiren kişiye nerede bu güzellik dersen küfran-ı nimet. Evet, benim gibi güzel var mı desen nedir? Alameti gurur. Ee, bunun vasatı evet ben güzelleştim, bu bana ait değildir. Giydiren ustaya aittir. Rüyada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ilmi nur olarak üç tarzda beyan etti. Daha sonra Zübeyir abi aynen şöyle dedi. Üstadımız <clears throat> Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, bu son cümleyle bitiriyorum. Risale-i Nur'u üç temel esas üzerine bina etmiştir. Bir, imani bahisler. İmani bahisleri okuyanlar ehli takva ve ehli salat olur. Müdafaları okuyanlar davasının müdafasıyla mücehhez olur. Laika mektuplarını okuyanlar da karşılaşmış oldukları hadiseler içerisinde nasıl hareket edeceklerini bizzat Risale-i Nur'dan öğrenirler. Cenab-ı Hak öğrenmek, anlamak, ihlas ve samimiyetle yaşamak cümlemize nasip eylesin. Amin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.